Alo.
Alo. Alo. Bir 10 dakika daha konuşacağız, tamam mı?
He baba. Tamam 10 dakika oldu zaten.
Başka?
Vallahi başka öyle işte.
Kürtler uslandı mı gayı?
Ruslandı.
Çıkmış mı şeydi?
De 2 gün yatırmışlar. Ameliyat olacaktı olmayacaktı diye doktorlar karar vermiş 2 günde işte.
He. Olmuş mu?
Ondan sonra ilk ameliyat olmamış.
He.
İkinci günü çıkartmışlar zaten biz o adliyenin oralardaki.
Öbürlerinde var mıydı şey, hasar?
Vallahi kızının birinin kol kırık. Ondan sonra o koca Kürdün işte kol kırık.
He. Kürdü.
He. Ondan sonra o Metin'in zaten bayağı bir kafalarda 3-4 yerde kesik diye geçiyor gayri.
Kesik mi?
He, kesik.
He.
Ondan sonra o koca kızının birinin parmağı kırık.
He.
Ondan sonra Barış da bir hafta kadar da toparlardı zaten. Ondan sonra bir de şeyde mi ne vardı? O ortanca kızın da kolu kırıktı.
Şey, küçük kızın da bir şey yok değil mi?
Küçük kızın da bir şey yok.
O var ya, Servet vardığında o evdeymişmiş. Onlar var ya, biz gittik sonra ev yıkmışlar, dökmüşler herhalde.
He.
Ayşe ablaya söyle, böyle böyle Ayşe abla değil.
Tamam.
Ondan sonra orada bir şahit bulsun mahalleden, orada millet sesini mesini duymuştur. Bir de Servet'e sor.
He. Tamam.
Servet abi diye böyle böyle yapmışlar de, sen vardığında camlar şeyler kırık mıymış diye.
Tamam.
Kırık değilse şahit yazdırın, şey yapsın, tamam mı?
Tamam. Zaten
Avukatla görüştürün.
tamam avukatla görüştüreceğiz. Ondan sonra şu İbo'nun arkadaşlarını da şey yapacağız.
Hadi unutma. Ondan sonra şimdi parmağınızı o saplıklar şeyleri evlere kanman işte evleri tarman duman etmiş herhalde, evin bastılar diye.
He. He.
Değil mi? Öyle yapmış değil mi?
Öyle yapmışlar. Aynı evin.
Ben de gördüm orada üzüm şeyini yıkmışlar. Bağı vardı ya pencerenin orada.
He.
Onu ne zaman yaptılar? Evdekiler hiç görmemiş mi?
Vallahi onu şeyden sonra yaptılar. Olay yeri inceleme gelmeden önce yapmışlar.
Tamam işte bizim evde kalanlar görmemiş mi o zaman?
Vallahi bilmiyorum işte. Herkesi dağıtıvermiş ambulanslar buradan çıktıktan sonra.
Kimse kalmamış ha?
Görüşmedik daha.